Artvin'in Arhavi ilçesinde düzenlenen festivalde sahne alan Resul Dindar ve Demet Akalın arasında bir gerginlik yaşandı. Resul Dindar, Demet Akalın'ın sahneye erken çıkmak istediğini iddia ederek "Sen beni tanımıyorsun, benim saatim on bir" dedi. Resul Dindar ve Demet Akalın arasında bu gerginlik kırk dokuzuncu Uluslararası Arhavi Kültür ve Sanat Festivali'ne damga vurdu. İddiaya göre saat yirmi ikide sahneye çıkması gereken Akalın, konseri uzatan Dindar'a tepki gösterdi. Konser sırasında görevli Resul Dindar'ın yanına gidip kulağına bir şeyler fısıldayınca olaylar gelişti. İddia seyirciyi şaşırtmadı. Dindar, Demet Akalın'ın sahneyi kendisine devretmesini istediğini öne sürdü. Resul Dindar'dan Demet Akalın'a tepki.
Demet Akalın hanımefendi on buçukta çıkmak istiyormuş. Eğer çıkmazsa gidecekmiş. Benim sahnemi erken bitirmemi istiyormuş.
Ben buranın çocuğuyum. Mikrofonu eline alarak sahne önüne gelen Dindar şu sözleri dile getirdi. Size çok anlamlı bir şey aktaracağım. Ne kadar uygun bulduğunuza siz karar verin. Demet Akalın hanımefendi saat yirmi iki otuzda çıkmak istediğini söylemiş. Aksi halde ayrılacağını belirtmiş. Benim sahne performansımı erken bitirmemi talep etmiş.
Yoksa gidecekmiş. Ben buranın çocuğuyum. Ben Karadeniz müziğinin Sen beni tanımıyorsun. Sen beni tanımıyorsun. Benim saatim on bir.
Ben bu bölgenin çocuğuyum. Karadeniz müziğinin temsilcisiyim. Sen beni tanımıyorsun. Benim saatim on bir. Dindar'ın konuşmasının ardından sahneye çıkan Akalın bir süre boyunca Dindar'la konuşup sonra sahneden ayrıldı. Demet Akalın, Türk pop müziğinin tanınmış ve başarılı bir ismi. Şarkıcılık kariyeri şu şekilde gelişti. Demet Akalın bin dokuz yüz yetmiş iki İstanbul doğumlu. Müziğe olan ilgisi çok küçük yaşlarda başladı. Henüz genç yaşta şan eğitimi aldı ve sesini geliştirmeye çalıştı. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında Demet Akalın bazı müzik yarışmalarına katıldı, sahne deneyimi kazandı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Sezen Aksu'nun Aşk albümünde stüdyo vokali olarak yer aldı. Bu da onun müzik sektöründe adını duyurmasına yardımcı oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında Sebebim adlı ilk solo albümünü çıkardı. Bu albüm onun müzik kariyerinin temellerini atmış oldu. Sebebim albümünden çıkan bazı şarkılar geniş bir dinleyici kitlesi tarafından beğenildi. Kariyeri boyunca birçok albüm çıkardı, hit şarkıları imza attı. Sivri dilli ve açık sözlü kişiliğiyle de dikkat çekti. Demet Akalın'ın başarıları devam ediyor.